Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Merge Tactics'te kupa kasmaya devam ediyorum. 4702 kupadayım. Dünyada sıralamam 610. Maçlarımıza geçiş yapalım. İlk maçımızı buldu. Şanslı indirim etkeniyle oynuyoruz. Bir tane birlik, bir iksir ucuz. Hızlı oynayalım burayı. Çok kötü çıktın. Maalesef hiç yükseltme yapamadık. Bari şöyle kalalım. Goblin alalım oradan da. Aratmalara devam edeceğim ama arayamıyorum şu anda. Çok kötü başlangıç oldu. Hiç yükseltme vermedi maalesef. Yani burada klan gitmek pek mantıklı değil. Şu anda hem gerideyim. Klan toplayana kadar rakipler bulur. Tamam. Tam neyi koyacağımı karar veremedim derken adamın bulduklarına bakın. Tamam, ben de goblin makinesini buldum. Ya içimden geçen arkaya menzilli açmak da. Bakalım. O az önce beni yenen adam büyük ihtimalle bitirecek zaten. Şöyle bir kalalım. Dükkan kapandı ya. Tam dükkan kapanmadan bulayım diyecektim. Maalesef dükkan kapandı. Şu adam çok fena kasmış. Bizim rakip de iyi kasmış. Burayı önde karşılayalım olabildiğince. Prenses de okçunun yerini değiştirmeye çalıştım ama beceremedim son anda. Hızlanabilecek mi bizimkiler? <clears throat> Hızlandılar ama biraz geç mi kaldık? Dart hadi. Güzel. Tamam, en azından bir canım kalacak. Güzel. Ya dükkan gene kapandı ya. Çok kötü. Şöyle bekleyebilirim. Hem klan açacak oradan. Değil mi? Burası lose olabilir. Kraliçe şimdi bu tarafta. Onun tersine okçuyu terse koyacağım. Kraliçe çalışmasın oraya. Son anda yapacağım onu. Şöyle bekleyelim bakalım. Kraliçenin biraz tersine koydum. Ha, rakipte haydut yok. Belki yenebiliriz buraya. Mega biraz sıkıntı. Evet, mega sıkıntı yapacak. Burası lose oldu. Üçüncülükle başlamış olduk maça. Kötü başlangıç. Yani dükkan çok çabuk kapanıyor. Bu dükkan kapanma muhabbetini hala düzeltemediler. İkinci maçımızı buldu. Ender Yıldız etkeni geldi. Çok da mühim bir etken değil.
Evet. Gene bize kötü kötü kartlar geliyor. Şuradan 2 iksir gelecek. Bir deneyelim. Goblin verdin mi? Tamam, böyle kalalım. En azından bir Goblin'le başlamış olalım. Goblin'le başlayınca ekonomiyi iyi tutuyoruz en başlarda. Yani zarar ettim Mega'yı satarak, Valkyrie satarak ama birleştirme yaparak o zararı geri... Mesela bana bıçakçı Goblin verirse o zararı bir tık kapatmış olurum. 2 zarar ettim. Bir alırım oradan. Bir zararım olur. Küçük iksirli olduğu için okçu aldım. Küçük iksirli kartları toparladım. Aratalım bakalım bir şey çıkacak mı? Şimdilik böyle bekleyelim mi? Böyle bekleyelim şimdilik. Rakiplerden aman aman bir şey yapan yok. Burayı yeneriz diye tahmin ediyorum. Dart Goblin etkisiyle. Umut ediyorum. Tamam, burayı aldık. Güzel. Şimdi ekonomiyi toparladık. Goblin makinesi olabilir. Alamadık. Hiç yükseltme vermiyorsun oyun. Çok güzelsin. Yani maalesef oyun yükseltme vermiyor. Hala vermiyorsun. <laughs> Müthişsin ya oyun. Yani çok zarar ettim orada maalesef. Burası lose olacak. Diğer rakipleri inceleyelim. Menzilli açan var. Yani biz atışçı gideceğiz büyük ihtimalle. Buradan 5 damage falan yiyebilirim. Aynen 5 damage yiyeceğim buradan. Atışçı gidelim. Çünkü bir kişi menzili gittiğini gördüm. Klan giden var. Atışçı giden kimseyi göremedim. Atışçı giderek ölmemeye çalışacağız. Çünkü canım da çok az. Son bir çırpınış. Evet, tamam, atışçıyı açtım en azından. Şimdi kimle oynuyorum? Seninle oynuyorum. Sen de klan 4 yapmışsın. Sıkıntı. Kraliçeyi arkaya ittirmeye çalışacağım. Şöyle ittirelim. Bir level kraliçe. Çok korkutmuyor ama bakalım ne olacak. Güzel oldu kraliçenin arkaya ittirmesi. Bu adamı eledik bence. Diğer arkadaşlar ne gitmiş? Klan giden var. Menzili giden var. Menzili giden kraliçe, prensesi 3 level yapmış bu arada. Eğer haydut bulamadılarsa haydut bloklanabilir. Ama benim de ekonomi olarak çok kötü durumdayım. Yani bir şey bloklayamayacağım. 2 level haydut yaptı. Yukarıda yazdı.
Bu ne güzel bir tablo. Neyi yükseltebiliyorduk oradan? Dikkat etmedim hiç. Tamam, bombacı geldi. Cellat biraz daha ver bakalım cellat. Evet, dükkan kapandı. Şimdi bir düşünelim madem dükkan kapandı. Şunu koyabilirim. Şöyle kraliçe ittirelim yine. Güzel. Haydut arkaya gelirse bizi bitirebilir ve geldi. Bombacı vur bakalım bir tane hayduta. Tamam, kraliçe ittirdiğim için buradan az damage yiyeceğim mi yoksa yenemem. Yok, burayı yenemem. Az damage yiyeceğim. Güzel. Ama artık son çırpınışın sonu. Çünkü ikisi de çok güçlü. Dükkan kapanacak şimdi gene. İskelet kral falan mı çıkartsak acaba? Çünkü dev iskeleti ikiler yapamıyorum. Büyük ihtimalle burayı kayıp olabilir. Cellat da tam 3 level olacaktı sanırsam. Evet, 3 level oluyor. Arkası menzilli. Atışçı genelde menzilli kaybediyor genellikle. Evet. Tarih tekerrür etti. Yine kaybettik atışı menzile normal. Belki dev iskelet 3 olsa sonra bakayım ne koyabilirdik. Goblin makinesi 3 olsa falan o şekilde daha iyi olabilirdi. Yenebilirdim belki. GG devam. Üçüncü maçımızda buldu. Her turda en sağdaki birliğin kopyası gelecek. Etkeni geldi. Buradan bombacıyı bir alalım. 2 iksirli bir şey verirse çok güzel olur diyecektim de bu nasıl bir vermek? Rakibe bak bir de. Bu rakip bize 3 damage atacağı kesin. Mi? İskelet kralı sonradan mı koyacaksın? Tamam. 3 damage atacağı kesin dediğim için şey yapacaktım. Bombacıyı kenara koyacaktım. Bari bir şey yükseltilsin diye. En azından damage yemedik ama o rakip çok fena gelecek. Biz bir yükseltme alabilir miyiz? Alamıyoruz. İtina ile yükseltme alınamaz. Yani adam iskelet kralı 3'ler yapacak. 2 tur sonra. Biz okçu koyuyoruz kenarıya. Yani oyun yükseltme vermezse bir şey yapamayız maalesef. Sağ olsun oyunda hiç yükseltme vermiyor. Bu video biraz kupa düşüş videosu olacak. Yani her zaman kupa çıkamıyoruz. Şimdi 3 leveller koyacaklar rakipler.
Yani 4 hortlak falan gidebilirim. Belki 4 hortlak giden yoktur diyeceğim ama %90 da vardır gideni. Bakalım. Yok gördüm aslında. Cellat çıksaydı iyiydi. Şöyle kaldım. Cellat'ı bu adam almış. Burası da güzel mağlubiyet. Hiç levellerimiz iyi değil. Bunu bir koyalım. Bir sıkımlık canım kaldı. Bir sonraki tur evet. Bir canım kaldı. Ve kompum hiçbir şeyim yok. Şu 10 canı olan da yayıncı diye hatırlıyorum. YouTube'da o da içerik üretiyor. Şimdi okçu bulamıyoruz. Okçu bulsam, prenses bulsam. O 3 level okçu koyan var. GG ya burası var ya. Çok GG hem de. Of adama bak. Omega'yı kesemeyiz biz sadece Omega'yı. Diğerlerini boş ver. Mega ölmez. Prenses çıktı aşağıda ama okçu çıkmadı. Menzile döneyim diyecektim. Dönemedik. Cellat da pek çıkmadı. Kötü kötü maçlar attığımız için bir tur daha deneyeceğim. Belki son maç güzel bir maç atarız. Güzel de kupa düştük. Bakalım kupamız ne kadar olmuş. 4647. 815. sıradayız. Parti zamanı etkeni geldi. 4. maçımızda bulduk bu arada. Bu etkende böyle küçük küçük iksirli kartlar alıyorsunuz, yığıyorsunuz ama keşke yükseltme alabilseydim yine. Ama Goblin'e başladığım için buna şükür diyoruz. Burası kayıp olabilir. Yani Valkyrie'yi öldürmek biraz zor olacak ama klanı açık değil. Olmaya da bilir. Aradayım. Olmadı gibi. Aynen olmadı. Kayıp olmadı. Herhalde o kayıp olmamıştır. Ya abi kolunu kaldırana kadar iki tane yedi zaten. Bıçak yedi iki tane ya bizim Goblin. Tamam bayağı bir kart koydum ya. Her yer Goblin dolu. Atışçı açacağım büyük ihtimalle. Bir bombacı lazım. O da aşağıda duruyor zaten. Cellat 2 level de ilk başlarda çok güçlü oluyor bu arada. Adama kaç? 6 damage mi verdim acaba? Evet. Çok fena bir damage verdim adama.
Dur lan sen değil de şunu atalım. Sen satılacaksın, o belli oldu. Niye güzel kartlar çıkmıyor? Tamam, şöyle duralım. De bir sıkıntı var. Bakalım sıkıntıyı fark edebiliyor musunuz? Şunu oyuna koymadığımız için atışçı açamamışız. Gene adama güzel demeç verdim de atışçı açmadan adama demeç verdik. Atışçı açan başkası mı var ya? Yok, kimse de atışçı açmamış. Bulamıyorum kartları. Benim seri bir şekilde 3 level yapmam lazım çünkü çok üstünüm diğerlerine göre. Bir tanesinde cellat gördüm. Şurada bir tane cellat var. Tamam, ben aşağıda Dev İskeleti aratacağım. 4 hortlağa gitmek istiyorum. Bakalım 4 hortlak giden yok. Aa, bir kişi kaldı zaten. Haydut'un kaç level? Seni full bloklayayım. O klan gidiyor. Bloklayacağım ama öncesinde benim de ihtiyaçlarımız var. Dev iskelete ihtiyacım var. Haydut'u herhalde buldu rakip. O Valkyrie'yi satıp satmasam emin değilim de. Şimdi tekrar çıktı. Son anda 3 level yaptım. Haydut'u bulamamış hala. Haydut'a bak. 2 leveli bile nasıl oynuyor ya. Şu haydut'u kes cellat. Güzel. Adam Barbar 3 koydu bir de. Bir haydut'u bloklayabilirsek. Mega'yı da bloklayabilirdim orada. Artık şu Mega'yı alayım ya. Adamdan blok yiyorum.
Yani eğer bu turu yaşarsam Goblin makinesi üçleyeceğim. Bir de Pekka üçleyeyim. Eğer yaşarsam diye ben bir önlem alayım. Yaşamam büyük ihtimalle de. Evet, yaşamadım değil mi? Yok, yaşamadım. GG. Kaç kupa verdim? 4700'de bir adam vardı. Belki yüksek kupa verir mi? Yok, vermedi. Gayet normal bir kupa verdi. Düşüşlü, kupa düşüşlü bir video oldu. Sıralamada kaçıncıyız? Sıralamada da 743, dünya, kupada 4661. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup video like atıp yorum destek olabilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayınlar yapıyorum. Oraya da katılabilirsiniz. Hype puanlarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Yani bir sürü yapabileceğiniz bir şeyler var. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.